Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın bebeklik açıklaması ortalığı karıştırdı. Tüm detaylar haber akışında. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemde magazin gündemini oldukça meşgul eden Barış Baktaş'ın açıklamaları. Özellikle eski eşi Gülüm Baktaş'ın hamilelik haberiyle birlikte gündem oldu. Uzun süredir özel hayatını sessiz sedasız sürdüren başarılı oyuncu, bebeğiyle ilgili yaptığı beklenmedik açıklamalarla gündem oldu. Son haftalarda eski eşi Gülüm Baktaş'ın hamile olduğu haberleri magazin gündemini karıştırmış, bu durum Barış Baktaş'ın sosyal medya ve basına yönelik tavrının yakından takip edilmesine yol açmıştı. Gülüm Baktaş'ın hamilelik döneminde büyük mutluluk yaşadığı ve bebeğinin gelişiyle ilgili heyecanını sık sık çevresiyle paylaştığı belirtilirken, Barış Baktaş'ın açıklamaları bu sevince gölge düşüren bazı soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Barış Baktaş, verdiği röportajda bebek ve içinde bulunduğu durumla ilgili duygularını samimi bir dille dile getirirken, özel hayatına ve geçmiş ilişkilerine fazla girmeden, içinde bulunduğumuz süreçteki hassasiyetini dile getirdi. Bu süreçte önceliğim her zaman ailemin ve çocuğumuzun refahı olacak, diye başlayan açıklama magazin dünyasında kısa sürede farklı yorumlara yol açtı. Bazı takipçileri Barış Baktaş'ın sözlerini eski eşiyle ilişkisinde samimi ve olgun bir adım olarak değerlendirirken, bazıları ise bu açıklamaların muğlaklığından dolayı kafalarının karıştığını ve Barış'ın ne demek istediğini tam olarak anlayamadıklarını ifade etti. Barış Baktaş'ın özellikle Gülüm Baktaş'ın hamilelik haberinin ardından yaptığı bu açıklamalar magazin basınında geniş çaplı bir tartışmaya yol açtı. Bazı kaynaklar Barış Baktaş'ın bu açıklamalarına duygusal çalkantılarının sebep olduğunu iddia ederken, bazıları ise oyuncunun yeni projeleri ve yoğun iş temposu nedeniyle bu süreçte biraz temkinli davrandığını öne sürdü. Ancak Barış Baktaş'ın açıklamalarının eski eşiyle ilişkisini ve bebeğini nasıl etkileyeceğini henüz kimse tam olarak tahmin edemedi. Barış Baktaş'ın çevresine yakın kaynaklar, oyuncunun bu dönemde oldukça hassas ve temkinli davrandığını, özel hayatını kamuoyundan uzak tutmaya çalıştığını, ancak yaşananların doğal olarak tepkilerini etkilediğini aktardı. Öte yandan, derginin sosyal medyadaki hayranları ve takipçileri bu açıklamaların ve yorumların perde arkasında neler yaşandığını merak etmeye devam ediyor. Kimileri Barış Baktaş ile eski eşi arasında hala sevgi ve saygının olduğunu düşünürken, kimileri de bu sürecin yeniden gerginliğe yol açabileceğini düşünüyor. Tüm bu gelişmelerin ışığında Barış Baktaş, hem oyunculuk kariyerinde hem de özel hayatında önemli bir dönüm noktasında bulunuyor. Gülüm Baktaş'ın hamilelik haberi, Barış Baktaş'ın ailesinin yanı sıra magazin basınının da yakından takip ettiği bir sürece dönüştü.